Bugün ve yarın. Bugün iki bin yirmi beşin son günündesin. Takvim sessizce söylüyor bunu. Ama asıl tarihi sen belirleyeceksin. Kaderini sen yazacaksın. Bugün biraz yorgunsun ama umutlusun. Bir insan gibi dimdik duruyorsun aynanın karşısında. Geçmişin hala cebinde. Bazı anıların kırışmış, bazıları keskin. Ama bugün diyorsun, bugün buradayım. Her şeye rağmen nefes alıyorum. Bugün tam bitmiş cümlelerin varken yarım kalan hayallerin sonra değil de şimdi yapmayı öğreneceksin ki. Çünkü fani dünyada bakmışsındır yarın kefene sarılıp Tanrı karşısında hesap veriyorsun. Ondan dolayı cesaretini toplayıp şimdi yapmayı, şimdi denemeyi öğreneceksin. İnsan olmayı öğreneceksin ki bu fani dünya seni bu dünyadan atmasın. Bugün hata yapabilirsin. Yavaş olabilir adımların. Herkes kadar güçlü değilsindir belki. Ama herkes kadar gerçeksin. Bugün, bugün senden mükemmel olmanı beklemiyor. Sadece devam etmeni istiyor. Ve yarın, yarın daha henüz kirlenmemiş bir sayfa sana kucak açıyor. Sen onu daha tanımıyorsun. O da daha seni tanımıyor. Ama aranızda sessiz bir anlaşma var. Ve sen de yarının verdiği o yolu deneyeceksin. Ve yarın da sana bir şans verecek. Yarın biraz daha cesur olmayı öğreneceksin ki yapamam dediğin şeyleri yapmayı öğreneceksin. Küçük bir adım atmayı öğreneceksin. Belki her şey düzelmez ama ben biraz büyüdüm dersin. Bu da yarın için yeter. Bugün ve yarın senden her şeyi beklemiyor. Sadece düşmeyi değil, düşersen kalkmanı öğrenmeni istiyor. Kendine daha yumuşak davranmanı, başkalarına değil de kendi yoluna odaklanmanı bekliyor yarın. Ve sen de yarının dediklerini yapacaksın ki düşmeyesin.
Bugün ve yarın yan yana duruyor. Biri, biri sana buradasın diyor, diğeri devam edebilirsin. Ve sen tam ortalarındasın. Kendin olmayı öğreniyorsun. Eğer bu şiiri buraya kadar dinlediysen demektir ki hala kalbinde bir umut ışığı var demektir. Hala yarın diye bir kelime kalbinde yer buluyorsa bugün henüz daha senden yenilmemişsindir. Bugün belki, bugün belki her şey istediğin gibi olmamıştır. Ama, ama yarın için çalışabilirsin ve başarabilirsin. Ondan dolayı düşmeyi değil de düşüp kalkmayı öğreneceksin yarın için ve yarın sana bir şans verecek. Çünkü bir kere düşersen ve kalkamazsan bu fani dünyada silinip gidersin. Şiir Umut Coşgun.